Herkese merhabalar. Ben yenistoksuz.com ekibinden Şura. Bugün sizlere dropshipping nedir, nasıl çalışır ve diğer merak ettiklerinizle ilgili bilgi vereceğim. Dilerseniz öncelikle dropshipping nedir? Buradan başlayalım. Dropshipping, ürünleri stoklamaya ve depolamaya gerek kalmadan alıcı ve satıcı arasında bir köprü oluşturularak gerçekleştirilen e-ticaret modelidir. Günümüzde stoksuz e-ticaret modeli, internet üzerinden yapılan satışlarda en çok tercih edilen yöntemlerden birisi kabul edilmektedir. Stoksuz e-ticaret modelinde alıcı, satıcı ve tedarikçi olmak üzere 3 temel taraf bulunur. Bunlardan stoksuz e-ticaret yapmak isteyen satıcı, ürünleri kendi e-ticaret sitesi veya sanal pazar yerlerinde listeler. Müşteriler yani alıcılar ise ürünü sipariş eder. Daha sonrasında bu siparişler ürünün asıl satıcısı yani tedarikçiye iletilir. Tedarikçiye iletildikten sonra siparişle ilgili tüm operasyonlar tedarikçi firma yani yenistoksuz.com tarafından sağlanır. Dilerseniz sipariş oluşturmayı anlatmadan önce sizlere nasıl üyelik oluşturacağınız konusunda bilgi vermek istiyorum.
İnternet sitemize giriş yaptıktan sonra Bayi Ol butonuna tıklayıp karşınıza çıkan ekranda kurumsal üyelik kısmından firma bilgilerinizi eksiksiz bir şekilde girmelisiniz. Bu kısımda bilgilerinizin tamamının doğru olduğuna emin olun lütfen. Daha sonra üyelik onayını da tamamlayıp gönder butonuna tıklamanız yeterli olacaktır.
Üyelik formunu doldurup tamamladıktan sonra bayilik başvurunuz tamamlanmış demektir. Bundan sonraki süreçte e-ticaret siteniz veya sanal pazar yerinize ürünleri nasıl toplu bir şekilde yükleyeceğiniz konusuna geçebiliriz. Stoksuz ana sayfasından en alt kısımda bulunan XML Excel ürün entegrasyonu butonuna tıklayıp ilgili linke ulaşım sağlayabilirsiniz. Açılan ekranda Genel XML kısmından Yeni Toptancı XML linkine tıklayıp bu link üzerinden e-ticaret sayfanıza direkt entegrasyon sağlayabilirsiniz. Ancak Trendyol gibi pazar yerlerine ürün entegre etmek istiyorsanız öncelikle Prapazar, Entegra, Stockmod, Tam Entegre gibi entegrasyon yazılım firmalarını kullanmanız gerekecektir. Ürünleri pazar yeri veya e-ticaret sitenize entegre ettikten sonra gelen siparişleri sisteme nasıl yükleyeceğiniz konusuna geçelim. Sipariş vermek istediğiniz ürünü sepete ekledikten sonra sepetim kısmına basıp buradan açılan ekrandan siparişi onaylamalısınız.
Teslimat bilgileri kısmında formun üst kısmına gönderim yapılacak müşteri bilgilerine müşterinizin isim, soy isim, telefon numarası ve adres bilgilerini girmeniz gerekiyor. Bu kısmı doldurduktan sonra formun alt kısmında bayi dropshipper bilgilerine de bayi firma ünvanınız, bayi e-mail adresi, bayi vergi numarası gibi bilgileri de girmeniz gerekmekte. Bu kısmı doldurduktan sonra aşağıda kargo seçeneğinden size uygun olan kargoyu seçip kargo kampanya kodunu aşağı girdikten sonra kargo formu yükleme kısmından kargo formunuzu yükleyip buradan siparişinizi tamamlayabilirsiniz. Genel itibariyle dropshipping sistemi nedir, nasıl çalışır ve yeni stoksuz üzerinden nasıl sipariş oluşturulur sizlere aktarmak istedim. Eğer aklınıza takılan başka bir soru olursa videonun altından yorum kısmına yazabilir, sosyal medya hesaplarımızdan veya WhatsApp hattımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.